Aa, yırtık çorap. Oo, yüz maskesine hayran kaldım. Aa, masaj koltuğu. Herkese merhaba, ben Isabel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber benim izlemekten çok zevk aldığım Smart Home Kore videolarını izleyeceğiz. Bu videolar böyle hem tuhaf hem komik hem vay canına <laughs> falan diyebileceğiniz videolar. Ben dediğim gibi şahsen izlerken çok zevk alıyorum. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Eğer ki merak ediyorsanız neden şapkayla video çekiyorum diye, demek ki daha yeni yayınlamış olduğum vlogumu izlemediniz. Bu videoda dahil olmak üzere önümüzdeki birkaç videoda sizlerin karşısına şapka olarak çıkacağım. Çıkmak zorundayım. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen bu videolarımıza geçelim. Evet, eve geldik. Bunlar ne bilmiyorum. Ay fareyi gördünüz mü? <laughs> Oyuncak fare ama yani o farenin ne işi var orada yani? Evet, bir saniye bir şey söyleyeceğim. Yalnız demin eve gelen adam siyahi değil miydi? Çantayı veren kişi ise beyaz. Beyaz bir el uzadı oradan. <laughs> Ne yapıyorsun sen abla? <laughs> Kaç kişi yaşıyorsunuz o evde? <laughs> Okay, bizimkisi geri uzandı. Hepsi fake. Wow! Çok iyi değil miydi? Adama ne oldu? Kadın niye tek başına yemek yiyor? Ben anlamadım ki. <laughs> Oh, lıkır lıkır. <laughs> Oğlum adam nerede? <laughs> Oo, bu güzelmiş.
小爱同学，上山衣架。
Ah, bunlar da çok güzel. Çok iyiydi ya. <laughs> Telefon şarjına hayran oldum. Özellikle de böyle yukarıdan vuruyor ya pıt pıt, böyle ışığı gittikçe her vurduğunda biraz daha aydınlanıyor. <laughs> Ne demek istediğimi anladınız mı şimdi arkadaşlar? Bu videoları, bu tarz videoları niye sevdiğimi şimdi anlayabildiniz mi? Kendisi sanitize ediyor içeri girmeden önce. Ah, çorap delik.
指纹识别成功。
Çoraplarını kurutuyor. Ablacım o çorap yırtık yırtık, sen onu çöpe atsana. Yani. Mik mik. Bir elini yıkadı. Diğer elin nerede? Kamerayı tutuyor. Etini sanitize ediyor. Okay. <gasps> Şahane. Yemek yiyor. Afiyet olsun. Hangi ara yaptın ki onları? Şimdi temizleme zamanı. Nasıl bir temizleme aleti ya? Bu da güzelmiş. Ve sonunda rahatlıyorum. O ne ya öyle? Aa, masaj koltuğu. Aa! <laughs> En güzelini en sona bırakıyorlar. Gerçekten de çok iyiydi masaj koltuğu. Yalnız ev çok iyi değil miydi? Ayakkabıları kurutuyor. Hani ayakkabıların içi terliyor ya, böyle nemleniyor ya terden. Rutubetleniyor, terliyor, nemleniyor. <laughs> Onları kurutmak için bence güzel. Yani bayağı güzel, bayağı akıllı eşyalar var. Bazıları böyle biraz dandik gözüküyor ama yani genel olarak aslında böyle ciddi derecede akıllı eşyalar var. Hepimizin sevdiği. Ya bir tane elma alt tarafı şöyle elinle yıkasana, ne gereği var o kadar uğraşmanın. Safran. Yani yemek yerken bir anda tuvalet temizlemeye geçti. O da ayrı bir olay. Ne oldu, yemeğini yedin, dişini mi fırçalıyorsun şimdi? <laughs> Çoraplarını saklamış. Ben de böyle yapıyorum. <laughs> Ah, bu makinalara hayranım gerçekten de. Ama alsam koyacak yerim yok. Gerçi küçücük oluyorlar ama yine de koyacak yerim yok yani.
You love technology without telling me you love technology.
Teknolojiyi sevdiğini bana söyle. Teknolojiyi sevdiğini söylemeden söyle. Ya yenin tipini yerim ben ya. Ay çok tatlılar. Çok tatlılar. Oo. İstakoz. İstakoz ne istakoz? Dragon fruit. Ejder meyvesi. Gene çıktı benim çamaşır makinesi.
Aa! O ne öyle? Bayağı bir yedi içti yalnız ha, farkındayız değil mi? Bu gözlük olayına da hayran oldum. Yani her şeyde bu kadar bu kadar sanitize etmeye gerek var mı yani? Hani mesela bir önceki videoda kadın bir tane, bu video muydu? Bir önceki <laughs> video. Kadın bir tane elmayı aldı, şeyin içine koydu, yanına bir de sanitize etmek için o aletten koydu. Yani elma alt tarafı yıka veya çok çok şey yapıyorsan artık böyle bir kafaya takmışsan yani böyle obses olmuşsan bu sanitize etme konusunda elmanın kabuğunu soyarsın. Bu ne? Köpükler. <laughs> Ay çok iyi ya videolar. <laughs> Ay, yırtık çorap. Yumurta. Yumurtayı da sanitize ediyorsun. Neden ki yani? Yumurtayı kabukla yemiyorsun değil mi? Şaka yapıyorsun. Gördünüz mü? Cetvelle ölçerek kesti. Çok böyle bir huzur doldum şu anda. Neden bilmiyorum. <laughs> Ya. Ya. <laughs> Evin içinde arabayla gidiyor ya. <laughs> Ben de istiyorum lütfen. Oh. O taşlar ne? Oturduğu yerde taş. Bir şey diyeceğim. Taş değil o, böyle şeyi terslemesine koymuş. Anladınız mı böyle tahtalara böyle bir şey raptiye mi derler ne derler işte, onu böyle ters koymuş yapıştırmış oraya. Oturduğun zaman popona batıyor. Buna da bayıldım ya. Sessiz sessiz. Çok tuhaf değil mi yani? Çilek koydu, içine su koydu. Onları şey yaptı. Hani içine bari süt koysaydım. Fıçı fıçı fıçı. Okey, makyaj güzelmiş. Bu aynı kız mı? Değil değil mi? Aynı kız mı? Okey, ev çok güzel gözüküyor ama bu kızın ilk başta gelen, eve gelen kız olduğuna emin değilim yani. Dün akşam eve biraz sarhoş geldim.
I came back home a little drunk last night.
<laughs> Saati de koydu. Bu mu senin sarhoş halin abi? <laughs> Evet, eve sarhoş gelip çilek yiyor. <laughs> Peki. <laughs> Ha, evin içinde mi? Bir dakika, evin içinde mi? Asansör. Woo! Bu nasıl bir evdir ya? Oo, yüz maskesine hayran kaldım. Ve yattı. İnanılır gibi değil yani. Sarhoş bir şekilde eve gelmiş insan böyle mi yapar? <laughs> Soruyorum sizlere. Ve yine apartmanın içinde fırtınalar kopuyordu. Aa, yüzük. Ayakkabının altında yüzük vardı. Ya yine bu köpüş ya. Çok tatlı. Çok tatlı bunlar. Uf, yerim ben bunları. Evet, yine bir şeyleri sanitize etme hastalığı yani. <laughs> Gerçekten de bu insanlar yani böyle 2500 yılında falan yaşıyorlar. Hani biz böyle 2022'de kaldık. Bunlar 2500'de yaşıyorlar. Bu benim favori eşyam.
How technology helps in life.
Evet, yine apartmanın içerisinde böyle. <clears throat> Teknoloji. Sanitize, sanitize, sanitize. Ha, öyle çeviriyor. Şey çalışmaya başlıyor. Ha. Ay, mumun tatlılığına bakar mısınız? Gerçekten de hepsi böyle birbirinden hani izlerken diyorsun keşke benim evimde de olsa böyle şeyler. <laughs> Ben şahsen o evin içindeki arabayı çok ama çok beğendim yani. <laughs> Öyle bir şey olsun isterim ama şuradan şuraya gidiyorsun yani. Zaten hani yürüyerek bile böyle 5 saniyede gittiğin yere arabayla gitmenin ne anlamı var? Ama Neyse bir şey demiyorum. Evler kocaman, şahane. Biraz da komiklikler, şakalıklar var tabii içinde, işte böyle fareydi de yırtık çoraplardı falan da bilmem neydi. Ama onun dışında dediğim gibi bunlar benim favori videolarım. Bazen böyle TikTok'ta denk geliyorum. Saatlerce izliyorum. Eğer arkadaşlar beğendiyseniz, bu videoların devamını istiyorsanız aşağıda yorumlarda bana mutlaka yazın. Ben de sizler için yeni içerikler bulayım. Öyleyse bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. <laughs> En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.